Kripto Zirve kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto paralar ile ilgili videolar için takipte kalın. Dogecoin önemli seviyede. Piyasanın ilk şaka coin'i olan Dogecoin yazının kaleme alındığı an itibariyle 0,14 dolardan işlem görüyor ve 0,15 dolarlık önemli direnci kırmak için hamleler yapıyor. Son 24 saat içinde %6'nın üzerinde artış yakalayan DOGE'nin 0,15 doları kırması halinde hızlı bir yükseliş kaydedebileceği düşünülüyor. Dogecoin'in 0,15 doları kırmasından sonra ilk hedefin 20 sent olacağı düşünülüyor. Dogecoin kurucusu olan Billy Markus Dogecoin'in şu anda önemli bir seviyede olduğunu ve yükseliş trendine giriş yaptığını ifade ediyor. Shiba Inu fiyatı. Piyasa değeri bakımından en büyük şaka coin olan SHIB, son 24 saat içinde oransal açıdan Dogecoin'i geride bıraktı ve %10'un üzerinde artış kaydetti. Yazının kaleme alındığı sırada 0,000023 dolardan işlem gören Shiba Inu'nun da yükseliş trendine girmiş olabileceği düşünülüyor. Her ne kadar her iki meme token da düşüşlerden sonra iyi birer artış yaşamış olsalar da hala rekor seviyelerinin oldukça altında bulunuyorlar. Bununla birlikte piyasada aşağı yönlü başka bir hamle olması halinde şaka coinlerin de yeniden yönünü aşağı çevirebileceğinin unutulmaması gerekiyor. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.